Evet, Serbestiyet YouTube kanalından herkese merhabalar, iyi günler. Ali Bey iyi günler.
İyi günler, iyi akşamlar.
Ee, Ali Bayramoğlu'yla Bugünler programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Ee, bugün tabii seçim sonuçları üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Ee, öyle gözüküyor ki bir süre daha e, seçim sonuçları Türkiye gündeminde konuşulmaya, tartışılmaya, analiz edilmeye e, devam edecek. Çok boyutlu e, bir konu, çok fazla e, açıdan ele alınabiliyor. E, birçok farklı kişi uzmanlık alanları doğrultusunda farklı değerlendirmeler yapıyor. Ekonomi alanında olsun, siyaset olsun, sosyoloji olsun vesaire. E, ben e, daha genel bir soruyla başlamak istiyorum. E, geçen sene gerçekleşen, yani on dört yirmi sekiz Mayıs'ta e, gerçekleşen seçim sonuçlarıyla bu seçim otuz bir Mart seçim sonuçlarını karşılaştırdığımızda ortaya çıkan rakamlar e, bize ne söylüyor? Bunu nasıl okumak lazım? Yani büyük bir e, dönüşüm ve artık AK Parti'den kopan e, büyük bir halk kitlesi mi demek lazım? Yoksa sarı kart gösterme gibi mi okumak lazım? Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin gözlemleriniz e, ne yönde?
Ee, şöyle Mustafa, ben iki seçimin bir bütün olduğu kanaatindeyim. Ee, zaten başka türlü olabilir mi? Toplumsal ve siyasal olarak aynı seçmenler e, sandık başına gittiler. E, sekiz on ay farkla e, partilere e, oy verdiler. Tabii ilk seçimde ortaya çıkan, öne çıkan husus Tayyip Erdoğan'ın e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazanması ve Kılıçdaroğlu'nun mağlup olmasıydı aslında. Her şey bunun üstüne hesaplanıyordu, planlanıyordu. Taraflar arasında oy bakımından bir yakınlaşma olduğu e, görülüyordu ve düşünülüyordu. Ama sonuç olarak Erdoğan kazandı ve e, bu iktidar açısından büyük bir özgüven ve nasıl söyleyeyim bir e, galibiyet, bir büyük başarı olarak algılandı ve anlatıldı. Bu sefer tersi bir tablo görüyoruz. Bu sefer e, iktidarın gerilediğini, e, buna karşılık e, ana muhalefet partisinin kuvvetli bir şekilde e, oylarını arttırdığını görüyoruz. E, şimdi bu, bu uçtan bu uca e, nasıl geldik sorusuna birkaç noktadan cevap vermek mümkün. E, bunlardan bir tanesi AK Parti ile ilgili diye düşünüyorum. Ee, AK Parti yani iktidar partisi çok yeni değil. Yani son iki üç seçimdir. En azından son iki seçimdir. E, oy kaybeden bir siyasi parti. Yani ivmesi aşağıya doğru giden, e, kendisine olan geniş desteği gitgide azalmaya başlayan bir siyasi parti. E, bunun e, kitlesinin azalmasının İki istikameti var. Bir daha İslami, daha dindar, daha softa kesimlerin işte Yeni Refah, Yeniden Refah Partisi gibi bir parti etrafında e, yeniden heyecanlanmaya başladıklarını e, görüyoruz. Bu da yeni değil. E, bu da bir süredir, belki son seçimlerde rakam yüksek ama bir süredir olan bir trend. Diğer taraftan e, AK Parti'ye e, destek veren, AK Parti sonradan AK Partili olmuş e, ya da çok derin muhafazakar olmayan e, kitlelerin yavaş yavaş AK Parti'den kopmaya başladıklarını e, ve başka yerlere doğru aktıklarını ya da kararsızlar arasına girdiklerini görüyoruz. Şöyle e, hatırlatayım. Son genel seçimlerde AK Parti yüzde otuz beş mi aldı? E, ya da yüzde otuz sekiz. Şimdi rakamı yanlış hatırlıyor olabilirim.
Hı hı.
E, neyse e, doğrusunu varsayalım. E, bir önceki seçimde yüzde kırk iki almıştı. E, yani bir altı yedi puanlık bir e, genel seçim kaybı Tayyip Erdoğan'ın kazanmasına rağmen geçen seçimlerde vardı. Bu sefer ise e, yine yüzde kırklardan yerel seçimler itibariyle yüzde otuzlara, otuz beşlere gerilemiş görünüyor. E, hatta genel seçimle karşılaştırdığımız zaman kaybı biraz daha fazla. Yani sürekli oy kaybeden, kan kaybeden bir siyasi parti. Buna karşın muhalif kesim diyelim, genel muhalif kesim, e, yani yüzde otuzlar, yüzde otuz beşler barajından e, işte Ekmeleddin İhsanoğlu'nun aldığı oy, ondan sonra Muharrem İnce'nin aldığı oy, e, buradan daha e, ileri bir e, noktaya çıtayı çıkarttı.
Hı
E, bu yüzde kırk beşler, kırk sekizler o civarlarda dolaşan bir çıta. Burada neredeyse işte e, elliye elli, elli ikiye kırk sekiz gibi e, denklikler karşımıza çıkmaya başladı. Yani bir trend var Türkiye'de. Bu trendde muhalefet yükseliyor, e, iktidar örseleniyor. E, bu seçimlerdeki e, daha yüksek oranları nasıl e, yorumlamak lazım dersen, bir kere e, bir e, seçmenin, geçen programda da konuştuk, e, biraz özgür davranış ile siyasi partiyi dikkate almayan, kendi partisinin adayını dikkate almayan, iktidar karşısında mücadele edebilecek e, partiye yönelmesiyle bu rakam yükseldi. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, İYİ Parti'nin oyları gitti. Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, büyük şehirlerde Kürtlerin oyları gitti.
E, birinci faktör buydu. İkinci faktör, belki o da son derece önemli. E, araştırmacılar bize yaklaşık yüzde otuz civarında geçen seçimlerde AK Parti'ye veren AK Partili seçmenin bu kez sandık başına gitmediğini, katılımında bu yüzden düşük olduğunu söylüyorlar. Bu tabii bileşik e, kaplar teorisi gibi e, biri düştükçe diğeri yükseldi. Dolayısıyla bir denklik halinde büyük bir değişiklik yok diye bakmak lazım. Biri çıkıyor, biri iniyor. Yani balans böyle gidiyor. Ama birbirini tam devirecek bir rakamsal tablo yok. Ama bununla birlikte şunu söylemek lazım belki Mustafa. E, siyaset sadece rakamlardan, oranlardan ibaret değil. Psikolojiler çok önemli. Burada ilk defa Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci parti olduğunu görüyoruz Türkiye'de. E, bu bir e, özgüvendir, bu bir e, cesarettir. Seçmen açısından öyledir. Türkiye'deki bütün memurlara yönelik bir e, iktidar böyle kalmıyor, kalmayabilir tarzı bir uyarıdır. E, bütün bunları dikkate aldığımız zaman iki seçim arasında bu anlamda büyük fark var. Ama öbür türlü baktığımız zaman e, bir e, tutarlılık var. Şimdi ikinci husus da şu, tabii altı çizilmesi gereken tutarlılıkla ilgili. Yine rakamlar ortaya çıktıkça görülüyor ki Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni AK Parti'den seçmen almış değil. Ya da almışsa çok e, düşük düzeylerde almış durumda. Daha çok e, seçmen hareketi bloklar içi olmuş. E, bir tarafta işte Yeniden Refah Partisi AK Parti'yi tırtıklamış. Sandığa gitmeyenle birlikte AK Parti inişe geçmiş. Diğer tarafta da e, seçmen C H P'nin etrafında toplanmış. Bu tabii Türkiye'de bizim umduğumuz, beklediğimiz <laughs> kültürel kilitlenmenin, geçen sefer sen öyle manşet atmışsın, haklısın da öyle de e, söyledim ilk e, yorumlarda. Kültürel kırılmanın tam gerçekleştiğini, e, gerçekleşmediğini, bunun da çok kolay olmadığını gösteriyor. Fakat şunun altını da bir çizmek lazım. E, kadim e, bazı kültürel kırılmalar, işte din merkezli, etnisite merkezli ve benzer hususlar merkezli, Türkiye'nin tarihinin özünü oluştururlar ve siyasal davranışları etkilerler. Ama bunların zaman içinde aldığı biçimler, formlar değişebilir. Mesela bir zaman sadece İslami kimlik olan şey bir yerden sonra milliyetçi kimliğe bir tarafta dönüşebilir. Ya da aşırı seküler hassasiyet bir yerde daha hukuk devleti arayışına doğru ilerleyebilir. Böyle baktığımız zaman yeni dönemde geçişlerin daha kolay olabildiğini, yani daha ılımlı A bloğu seçmeniyle ılımlı B bloğu seçmeni arasında değişimler olabileceğini görüyoruz. Evet, hem bloklar arası bir değişim olmuş hem de kültürel havuzlarda bir su değişimi de kısmen yaşanmış. E, bu iki seçimi e, bu şekilde karşılaştırmak lazım ve bu da bir sürekliliği bize gösteriyor. Fark e, biraz da şuradan kaynaklanıyor. Tabii seçim algısı, yerel seçim, genel seçim farkının ben önemli olduğu kanaatindeyim. Her ne kadar e, genel il, il meclisi e, oylarına bakılarak e, siyasi partilerin dağılımı dikkate alınıp geçen seçimlerden çok farklı olmadığı söyleniyorsa da ben bunun tek faktör olduğu kanaatinde değilim. Çünkü genel seçim e, sonuç olarak nihai karardır. Ülkeyi kimin yöneteceğine dair karardır. E, yerel seçim ise bir iktidar değişikliğini içermez, tepkileri daha çok e, barındırır. E, AK Parti'nin yüzde otuz seçmeni e, genel seçimde sandığa giden seçmeninin yerel seçimde gitmemesi bu farktan da kaynaklanıyor diye düşünüyorum. E, şöyle söylemek lazım, yani iki ay sonra bir genel seçim olsa e, hangisini veri alırız? <laughs> Genel seçimlerdeki rakamları mı, yerel seçimlerdeki rakamları mı? E, bir tartışma meselesi. E, bence ilk genel seçimlere doğru tekrar rakamlar gidebilir. E, bu seçimin tabii bize gösterdiği, geçen seçimde bunu daha az gördüğümüz bir şey var. Fark olarak söyleyeyim yine, sürekliliklerin dışında. O da malum AK Parti bir çevre hikayesi olarak hayatımıza girdi. Bir e, Selamet Partisi, Refah Partisi, Fazilet Partisi ve sonra AK Parti. Ee, bir çevre hareketi, yani bir Anadolu hareketi, bir Anadolu sermayesi hareketi, bir dışlanmış kesimlerin hareketi gibi bir tablo vardı karşımızda ve genel olarak o dönemde hep AK Parti'nin çevrenin merkeze yürümesi, çevrenin merkezi ele geçirme e, hamlesi olarak yorumlandığını da biliriz. Bu çevre merkez e, dinamiği de hakikaten o zamanlara çok uyuyordu. Bugünkü rakamlara baktığımız zaman ilginç bir şekilde özellikle son seçim rakamları bu şekilde değerlendirilirse, çünkü daha kolay değerlendirmesi, ilçe bazında da <coughs> bakmak e, nispeten daha kolay. E, yani yine bakabiliriz genel seçimlerde ilçe rakamlarına ama e, İstanbul'da, Ankara'da bütün merkez ilçeleri kaybeden bir karşımızda AK Parti var. Yani merkezden yeniden çekilen, bu Hatem Eten'in tespiti, ben de ondan alarak hem söyledim, söylüyorum hem yazdım. E, merkezden çevreye doğru tekrar çekilen bir AK Parti söz konusuysa ilk başta anlattığım, altını çizdiğim gerileme ivmesiyle bunun arasında çok ciddi bir korelasyon var demektir ki Türkiye'nin önümüzdeki dönemine bu işaret eder. Neden merkez önemli? Merkez şunun için önemlidir. Merkez geleceğin oluştuğu yerdir. Merkez ülkenin dinamiklerinin oluştuğu yerdir. Gençliğin, taleplerin, eğitimin, paranın e, esas olarak bir, nasıl söyleyeyim, yeni bir ruh halini, bir iklimi, bir zamanın ruhunu belirlediği yerlerdir. E, buraları kazanmıştı AK Parti malum. Tedrici olarak e, iki bin, e, iki bin ikiden itibaren, şimdi ise tedrici olarak buralardan çıkıyor. Dolayısıyla uzun vadede böyle bir iki seçimi gözleyerek, iki seçime bakarak bunların birbirinden tam bir kopuşu değil, bir e, momentumu her birinin ayrı ayrı ifade ettiğini söyleyerek bunun altını e, çizmek isterim. Şunu da söyleyebiliriz. Eğer e, Altılı Parti başka bir yol tuttursaydı, adayda mesela, e, ya da a, Altılı Parti çok kendi içinde dövüşen, kavga eden bir tablo çizmeseydi, e, birinci seçimlerde de Tayyip Erdoğan kaybedebilirdi ve biz zaten bütün bunları başka türlü konuşuyor olurduk diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani şunu yapmamak lazım. Seçimler hiçbir zaman sosyolojiyi anlatmaz, işaretler verir. E, o sosyolojik yapıyla ilgili. E, işte burada bloklar arası ilişkiler, geçişler, bunlar sosyolojik bakımdan önemlidir. E, tabii bu diğer bir husus, süreklilik mutlaktır. Yani iki seçim arasında bir devamlılık olduğu kanaatindeyim.
Hı hı.
E, tepkiler tabii daha konjonktürel boyutları yok mu diye sorabilirsin. Elbette vardır. Erdoğan'ın tespit ettiği şey mesela, <laughs> yeteri kadar emeklileri mutlu etmedik. Yeteri kadar ekonomi konusunda e, umut veremedik. Yani bir, bir umut verdik, seçimi kazandık. İkinci sefer cezalandırıldık tarzı bir e, gazetelere yansıyan hüküm var. E, bunun da doğru olduğunu söylemek lazım. E, muhtemelen gözlemsel olarak, tabii bunu tam olarak bilemeyiz ama eğer AK Parti'den böyle blok bir sandığa gitmeyecek uzaklaşma varsa bu reaksiyonun özünde bir kızgınlık yatıyordur. Bir memnuniyetsizlik yatıyordur. Ben burada demokrasiye, hukuk devletine yönelik bir memnuniyetsizlikten çok cebe yönelik, paraya yönelik bir memnuniyetsizlik olduğunu düşünüyorum. Biraz da tabii kibir meselesi var. Yani Erdoğan'ın bütün e, partileri, gelenekleri yok ederek her şeyi şahsileştirdiği bir öykü var karşımızda. Mesela hep söyleriz, Refah Partisi'nin başındaki adam Erbakan da çok karizmatik bir adamdı ama Milli Görüş'ün lideriydi. Burada ise Erbakan her şeyin, Erdoğan her şeyin lideri. Dolayısıyla burada bir kibir algısının da olduğunu düşünüyorum. Yani işte biraz seçim yorumu, biraz iki seçim arasındaki farklar, benzerlikler, süreklilik benim gözümde böyle oluşuyor.
Evet. E, peki bir başka boyutu sormak istiyorum ben. E, geçen seçim ve bu seçim arasında sonrasını da katmak lazım tabii. Muhalefet aktörlerinde de ciddi bir e, değişim, dönüşüm söz konusu. Bu C H P'de seçimden önce gerçekleşti.
Evet.
Kurultaya gidildi ve e, Kemal Kılıçdaroğlu kaybetti. Yerine Özgür Özel geçti.
Doğru.
E, bugün İYİ Parti lideri Meral Akşener e, yirmi yedi Nisan'da yapılacağı açıklanan kurultayda aday olmayacağını açıkladı. İYİ Parti'de bir e, değişim sürecine gidiliyor. Belki bir tasfiye sürecine gidiliyor. E, Gelecek Partisi, Deva Partisi ve Saadet Partisi'nde de e, büyük bir ivme kaybı gözlemleniyor. E, buna paralel olarak da C H P'de bir söylem değişikliği, daha doğrusu muhalefette bir söylem değişikliği e, gözlemleniyor.
Doğru.
Erdoğan'a Erdoğan'a ve Erdoğan ailesine yönelik. E, siz de takip etmişsinizdir. E, Özgür Özel'in bir röportajı bugün Sabah gazetesinde yayınlandı. Bayramda Cumhurbaşkanı'nı arayacağım, Sayın Cumhurbaşkanı'nı, makamıma as- asla saygısızlık olmaz dedi. Ekrem İmamoğlu e, ben Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüşmek istiyorum dedi. Demirtaş Sayın Erdoğan dedi. E, son olarak işte Dilek İmamoğlu bir açıklama yaptı. Ben Emine Hanım'la birlikte projeler üretmek istiyorum dedi. Bu dönüşümü bir bütün olarak e, düşünürsek eğer e, iki bin yirmi sekize gidilen süreçte, gidilen yolda e, ne anlama geliyor?
Hı.
Yani muhalefet e, bu stratejiyi eğer devam ettirirse e, AK Parti'den ve AK Parti'den e, tam o gelebilecek oyları kendi bünyesine katabilir mi? iki bin yirmi sekize daha farklı bir e, C H P ile daha farklı bir muhalefetle gidebilir mi sizce?
Elbette gidebilir. Bu C H P'nin alacağı yola bağlı. Ama şu an itibariyle baktığımız zaman senin altını çizdiğin tüm gelişmeler elbette siyasi bir enerji artışını gösteriyor. Yani iki tane genç adam var, Özgür Özel ve İmamoğlu. İkisinin de sahnesi iyi. E, mitingdeki davranışlar iyi. E, de bir, e, bir enerji e, zıplaması yaşanıyor. Fakat dikkat edecek olursan hemen her şey esasen iki temel mekanizma üstüne oturuyor. Bunlardan bir tanesi söylem siyaseti. Yani bir içerik siyasetinden çok e, bir e, sevme, yapacağım, yapabilirim, e, çatışmam, e, çözerim gibi e, açık projelerin ifade edilmediği ya da o projeler ya da bazı politikalarla ilgili ipuçlarının olmadığı bir imaj ve söylem siyaseti söz konusu. Açıkçası Cumhuriyet Halk Partisi'nin ben durumunu bir siyaset bilimci olarak böyle görüyorum. Bu tabii şu gerçeği değiştirmiyor. Benim böyle görmem seçmenin ona vermiş olduğu bambaşka anlamı ortadan kaldırmaz. Ee, ama e, şu açıktır ki bir umutsuzluk, bir tıkanıklık e, İYİ Parti seçmenini, Kürt seçmeni, Tayyip Erdoğan'ın karşısında başarılı olabilecek asli güce doğru yöneltti. Şimdi buradaki esas soru şudur. C H P'ye seçmen mi gitti, C H P mi seçmene gitti? Senin sorduğun soru ya da verdiğin örnekler, yani bir strateji değişikliği C H P'nin seçmene gitmesini kanıtlayacak güçte değil. Ee, ama e, o söylemle birlikte ne bileyim daha sert muhalefet örneğin, değil mi?
Hı hı.
Daha coşkulu muhalefet, daha e, eşit ve denk e, polemikler, e, yenebilirim seni duygusunu e, topluma vermek, e, bu toplumsal e, hissin üstünde bir siyasi kremadan istifade etmek, bunların hepsi çok önemlidir. Siyasette bunlarla başarı sağlanır ama e, unutmayalım ki e, çok daha fazlasına ihtiyaç var. Cumhuriyet Halk Partisi eğer bu e, tablodan, e, yani kendisine doğru halkın gelmesinden çıkardığı sonucu bu benim başarımdır, İşte Kılıçdaroğlu gitti, biz geldik, gördünüz mü sonucu deyip hiçbir şey yapmazsa hüsrana uğrar diye düşünüyorum. Ama e, bunu bir mesaj olarak alır. E, bir siyasete ihtiyaç var, bir değişime ihtiyaç var, somut konularda hamleye ihtiyaç var e, gibi fikirlerle sahaya çıkarsa ki makro ve ulusal siyaset bunu gerektirir. Dış politikada e, dil gerektirir. Devletle ilgili fikir gerektirir. E, Kürt meselesiyle ilgili e, iktidarın politikalarını eleştirmenin ötesine geçecek e, fikirler ve projeler gerektirir. Bunları farklı kesimleri, yani milliyetçi Türk kesimiyle milliyetçi Kürt kesimini, laik kesimle muhafazakar kesimi ürkütmeden hepsini kuşatacak bir siyaseti üretebilirse hiç şüphe yok ki çok önemli bir e, Türkiye yöneticisi adayı olacaktır. Ama bunları yapmazsa, yani sadece söylem siyasetiyle yetinirse bundan emin değilim. E, biliyorsun biz seninle bu programlarda çok konuştuk. Ben hep e, şahsi siyaset derken İmamoğlu'nun e, bir şahıslaşmayı temsil ettiğinden de duyduğum rahatsızlığın altını çiziyordum. Kendisinin başarısını teslim etmekle birlikte bu duyguyu hala taşıyor. Bunun da Türk siyasetine ne tür bir fatura çıkaracağını göreceğiz. Yani şu anda toplum C H P'ye koştu. Toplum C H P'den yeni bir siyaset istiyor. C H P bakalım bu siyasete cevap verebilecek mi? E, muhalefetin diğer unsurları hiç tartışmasız e, büyük bir kriz yaşıyorlardı. C H P de aslında bir kriz yaşıyordu. Yani Kılıçdaroğlu'nun gitme biçimi, tartışmalar, kurultayda para dağıtıldı e, vesaire vesaire bir sürü gerginlik içerisinde bu e, dönüşüm yapıldı. E, fakat dediğim gibi e, C H P'nin siyasetine ve niteliğine bakmadan ifade ettiği güce bakarak seçmen hareket ettiği için bugün bunları tartışmıyoruz veya mış gibi yapıyoruz. Yoksa orada da bir kriz olduğunu ben düşünüyorum. İYİ Parti bedelini ödüyor. E, Akşener de ödüyor. Tutarsızlıklarının bedeli. E, siyaseti sadece pozisyon alarak, gündelik pozisyonu, o doğrudur bu yanlıştır diyerek geçiştirme e, üzerine kurulu bir siyasetsizliğin e, karşılığını ödüyor. Diğer partiler, yani e, Altılı Masa'nın DEVA, Gelecek Partisi, Demokrat Partisi, Saadet Partisi gibi partileriyle ilgili kanaatimi söyleyeyim. Saadet Partisi e, Milli Görüş karşısında eriyor. Zaten onun müşterisine talipti. E, Milli Görüş, yani yeniden Refah Partisi kendi özüne dönerken, yani beden, e, ahlak, e, anti-İsrail, e, milliyetçilik gibi temalara dönerken Refah Partisi'nin, e, pardon Saadet Partisi'nin e, reformistliği bir karşılık bulamadı. E, Gelecek Partisi ve e, Demokrat Parti'nin ben e, e, çok önümüzdeki dönemde varlıklarını sürdürebilecekleri kanaatinde değilim. Deva Partisi tabii e, darbeler aldı seçim sonuçlarıyla beraber. Fakat bugün Deva Partisi Türkiye'nin tek liberal partisi gibi gözüküyor. Ee, her ne kadar lideri AK Parti'den geliyor olsa da bu liberal algı ortadan kalkmıyor. Bu konuda ısrarlı olur. Ve biraz Türkiye'nin gerçeklerini de kendi bünyesine katarsa, yani dört yıl sonra, beş yıl sonra genç bir adam Ali Babacan, e, Türk siyasetinde merkezde bir aktör olacağını düşünürüm. Yani bütün bu e, altı partiden Cumhuriyet Halk Partisi zaten tartışmasız bir kurucu ana muhalefet partisi. Varlığını sürdürüyor. Diğerleri içerisinde ayakta kalabilecek DEVA varmış gibi gözüküyor. E, tabii yeniden Refah Partisi de e, diğer küçük partileri yok ederek e, o ana geleneği tekrar siyasete taşımış gibi görünüyor. Böyle düşünüyorum.
Hı hı. Tamamdır. Çok teşekkürler Ali Bey değerlendirmeniz için.
Evet.
Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.